Burası neresi? İyi ki sıkağım varmış. Ya of, buraya nasıl geldim ben? Ya of. Yine mi bir parkur? Ya of. Of. Evet arkadaşlar. Evet, Berat parkurdan düştü. Bakalım ne yapacak? Ben üzüleceğini düşünüyorum. Parkuru geçemeyecek ya da geçebilir. Göstereyim ben size hemen parkuru. Buradan düşecek. Ve burada bir labirent var. Bilmiyorum, ben unuttum her tarafını. Bundan bakmadan geçiyorum. Ve türlü türlü şeyler var. Hepsini tamamlayamadım. Bir dahakine sizinle tamamlayacağım. Ve bakalım yapabilecek mi? Ve bak. Hah, evet. Of. Parkur yapacağım yine. Ha ha. Ha ha ha. Ha ha ha. Hayır. Of, öldüm. Ay, burada yatak var, hemen gece yaptım. Hemen yapmaya başlayayım yine. Ha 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 ha. Ben şimdi bloklarımı harcamak istemiyorum. Ha. Ah, gece görüşüm bitmiş benim. Tamam. Ha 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 ha. Hayır, hayır. Bunları kırmam lazım. Kırabilir miyim acaba? Envanterimde bir şeyler var mı? Hayır, hiç bloklarım yok. Ama ne? Komut bloğu mu? Komut bloğu ne işe yarıyor ya? At. Hayır, neden attım? Blok olarak kullanabilirdim. 3, 2, 1. Hayır. Nope. Hayır. Nope. Yapma. Ha ha. Ha ha. Ha ha. Parkur yetenekleri çok kötüymüş. Ha ha. Oh. Onu şimdi bir YouTuber yapabilirdi ama ben yapamıyorum. Ha ha ha. Ha. Hayır. Oh, hayır. Geç. Bu bloklarıma lazım oldu. Yapmayacağım. Harcamayacağım. Ha ha. Vardım. Oh. Evet. Çok yedirtim orada ama. Ya burası çok kötü. Benim neden o kadar hemen saniyem bitiyor? Ha! Tamam. Ha, labirent mi? En sevmediğim konu. Dümdüz gideyim. Boş.
Ha, ya aynı yer mi ya? Uf, kafam karıştı. Ne? Ah, doğru. Ha. Ha. Ah. Doğru kapıyı bul. İyi misin? Orada kapıyı gördüm. Let's go. Ha. Ah. Lava mı atlayayım? Neden ki? Af, neden atlayayım ya? Normal gideyim. Lan. Oradan spike atabilir miyim hocam? Ha! Atladım. Lan. Lava atla diyor. Atlayayım mı? Bismillah. Hayır hayır hayır. Ah. Ah. Buradan çıkmam lazım. Nereden çıkacağım? Ah bu. Ah, yine mi aynı yer? Ben burada olsaydım. Çık. Çık çık. Ya aynı yere varmışım. Bu nasıl bir lanetlik? Buradan nasıl çıkacağım? Sadece çok az eşyalarım kaldı. Bir de gece görüşüm çok az. Ya burada nasıl çıkacağım? Arkadaşlar abone ve like atarsanız buradan çıkabilirim. 3, 2, 1, 0. Hah, geldim arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Abone olduğunuz için çok çok, çok, çok teşekkür ederim. Yoksa hiç buraya kadar gelemezdim. Ah, nasıl ya? Bu da bir Türk asker selamı. Uf, nasıl ben oraya girdim? Hiç haberim bile yok. Ya hayır. Ah, tamam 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 tamam. Evet, abone ve like atmayı unutmayın. Ve böyle hapis videoları gelmesini çok istiyorsanız abone olun ve like atın ve güle güle. Güle güle.